Türkiye'nin en büyük jimnastik şöleni olan Türkiye Cimnastik Şampiyonası yirmi sekiz Şubat bir Mart iki bin yirmi tarihlerinde Mersin'de gerçekleşti. Ülkemizin dört bir yanından gelen sporcular birbirleriyle arkadaşça bir rekabetin içinde kıyasıya yarıştılar. Biz de bu önemli turnuvaya tam kırk üç sporcumuzla katılım gösterdik. Şavkar Cimnastik Spor Kulübü olarak turnuvada büyük başarılara imza attık. Artistik Cimnastik Büyük Erkekler Genel Tasnif sonuçlarına göre sporcularımız Abdelrahman Elgamal Türkiye Şampiyonu, Ahmet Önder Türkiye ikincisi oldular. Artistik Cimnastik Büyük Bayanlarda ise sporcumuz Nazlı Savranbaşı Türkiye Şampiyonu oldu. Trambolin jimnastikte ise büyük erkeklerde sporcumuz Gürkan Mutlu Türkiye şampiyonu oldu. Ritmik jimnastikte sporcumuz Yeliz Güneş de Türkiye üçüncülüğünü elde etti. Artistik jimnastik genç erkeklerde Kerem Şener, genç bayanlarda ise Beyza Özen Türkiye şampiyonu oldular. Büyük erkekler halka aletinde ise yine sporcularımız büyük bir başarıya imza atarak Yunus Emre Gündoğdu Türkiye şampiyonu, Hamza Şamil Yılmaz ise Türkiye ikincisi oldular. Büyük erkekler kulplu aletinde Ahmet Önder Türkiye ikincisi, Abdelrahman Elgamal Türkiye üçüncüsü oldu. Yer aletinde ise yine sporcumuz Mehmet Ayberk Koşak Türkiye üçüncülüğünü elde etti. Abdelrahman Elgamal atlama aletinde Türkiye ikincisi, Mehmet Ayberk Koşak da Türkiye üçüncüsü oldu.
Paralel aletinde ise Abdelrahman Elgamal Türkiye üçüncüsü oldu. Genç erkekler yer aletinde Kerem Şener üçüncü, kulplu aletinde Tamer Aguş üçüncü, Mert Çakmak ikinci, halka aletinde Mert Çakmak birinci, Yusuf Tokcan ikinci, atlama aletinde Ali Altun ikinci, Tamer Aguş üçüncü, paralel aletinde Volkan Arda Hamarat ikinci, Ali Altun üçüncü, barfix aletinde ise Kerem Şener ikinci olarak turnuvayı tamamladı. Genel olarak kulübümüz adına son derece başarılı geçen turnuvayı toplamda otuz bir madalya alarak tamamladık. Sırada yeni yarışmalar, yeni hedefler var. En büyük hedefse her zaman olimpiyatlar.